Merhabalar, ben diş hekimi Zelal Pınar Aktan. Bugün sizinle bruksizmi konuşacağız. Bruksizm nedir? Belirtileri nelerdir? Sebepleri nelerdir? Tedavisi mümkün müdür? Uzun vadeli etkileri nelerdir? Bunlardan biraz bahsetmeye çalışacağım. Bruksizm nedir? Bruksizm, çiğneme fonksiyonu dışında da dişlerin sıkılması veya gıcırdatılması olayına verdiğimiz isimdir diyebiliriz kısaca. Bruksizm gece uykudayken meydana gelebildiği gibi gündüz uyanıkken de görülebilir. E, istemsiz gelişen bir durumdur. Özellikle gece uykuda diş sıkan hastalarımız genellikle bu durumun farkında değillerdir. Dişlerin istemsiz sıkılması veya gıcırdatılması ilerleyen dönemlerde çene ekleminde ve çiğneme kaslarında ağrıya, sertliğe ve yine çiğneme kaslarında bir takım büyümelere sebep olabilir. Eklemde uzun süreli sıkmaya ve gıcırdatmaya bağlı meydana gelen hasarlar neticesinde ağız açıklığında kısıtlılıklara da rastlayabiliriz. Ee, yine uzun dönem diş sıkmalarında dişlerde aşınmalar ve boyut kayıplarıyla e, hasta karşı karşıya kalır. Ee, özellikle bu dişlerdeki boyut kayıpları ilerleyen süreçlerde dikey boyutun azalmasına bağlı çenede çökme ve yüzde sarkma gibi bir takım istenmeyen estetik sonuçlarla neticelenebilir. Yine bu aşınmalar neticesinde dişlerde ağrı, hassasiyet gibi durumlardan hasta e, yakınır. Uzun süren diş sıkmalarında, özellikle gece görülen diş sıkmalarında hasta sabah uyandığında çiğneme kasları gece boyu aktif halde bulunduğundan, dinlenemediğinden sabahları yüz ve çene bölgesinde ağrıyla uyanırlar. Diş hekimi kontrollerinde ya da hasta kendi ağız içini gözlemlediğinde dilin kenarında ve dişlere bakan yüzeylerinde dişlerin izlerine rastlamak mümkündür. Diş hekimleri hastaları muayene ederken dişlerdeki aşınmanın yeri, konumu, boyutu bize diş gıcırdatmanın boyutuyla ilgili bilgi verir. Sebepleri tam olarak bilinemese de psikolojik, nörolojik, fiziksel, genetik bazı durumların buna yol açtığı düşünülmektedir. Ee, yine kullanılan bazı ilaçlar, e, uyku apnesi gibi sorunlar, ağız içinden kaynaklı bazı dişsel problemler de bruksizmi tetikleyebilir. Ee, uyanıkken görülen bruksizmin e, sebepleri arasında öfke, kaygı, huzursuzluk, gerginlik, hayal kırıklığı gibi bazı duygusal durumlar e, sıralanabilir. Aşırı yoğun strese maruz kalma bu durumu tetikleyebilir. Bruksizm geçici, yani dönemsel olabildiği gibi uzun yıllar devam eden bir kronik rahatsızlığa da dönüşebilir ve her yaş grubunda görülme ihtimali vardır. Kesin sebepleri bilinemediğinden dolayı kökene yönelik tedaviler mümkün olmamakla beraber bugün günümüzde kliniklerde semptomatik tedaviler daha çok uygulanmaktadır. Bunların başında maseter botoksunu sayabiliriz. Botoks çiğneme kaslarının hareketlerini yumuşatarak hastanın botoksun etki süresince dişlerini sıkmasını engellemeyi amaçlar. Geçici semptomatik bir tedavidir.
E, gece plağı genelde bu gece uykuda dişini sıkan hastalara önerdiğimiz bir tedavi şeklidir. E, dişler sıkılırken veya gıcırdatılırken birbirine sürtünmesi esnasında ortaya çıkacak olan madde kaybını, dişlerdeki aşınmaları önlemeye yönelik bir tedavi seçeneğidir. E, eklem plağı bu daha ziyade e, uzun dönem diş sıkmalarında eklemde meydana gelen ağrı ve hasarı tedavi etmeye yöneliktir. E, bunun dışında kişinin hayat rutinlerine ekleyeceği, e, stresi azaltmayı amaçlayan açık hava yürüyüşleri, nefes egzersizleri, yoga gibi meditasyon içeren e, durumlar önerilir. E, bunun dışında kişisel terapiler, fizyoterapötik bazı uygulamalar, e, uyku düzeninin sağlanması e, da önemli e, tedaviler arasında sıralanabilir. Ayrıca hastaların tabii ki rutin diş kontrollerini ve ağız bakımlarını aksatmamalarını da öneriyoruz. Geçmiş olsun.